Arkadaşlar merhaba, ben Zafer. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Hepinize Antalya'dan sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Hepiniz umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükürler olsun. Ben de iyiyim. Bahçedeyiz evet dostlar, tahmin ettiğiniz gibi. 3 tane yavrumuz var, onları çıkaracağız. Güneşlensinler. Hava bugün gayet güzel, güneşli. Yani yaz günleri gibi bir şey var. Sonra damızlıklarımızı çıkaracağız. Damızlıklarımız biraz dolaşsınlar, gezsinler. Damızlık kümesimizdeki yavrularımıza falan bakacağız. Ne var ne yok. Onlara bakacağız dostlar. Daha sonrasında da bir işte 4+2 dediğim 4 tane kuşumuz var. Yavru uçuracağız. Sonra 2 tane daha kuşumuz var yavru. Onların inmeye yakın o 2 taneyi çıkaracağız. Niye böyle yapıyoruz diye soranlar da olmuş dostlar. Şimdi arkadaşlar o 4 tanesi 2 tanesinden büyük. Güç olarak da iyiler. Havada kalma süreleri de fazla. Ben bunları beraber uçurursam eğer, altısını da beraber uçurursam o 2 tanenin gücü az olduğu için kısa sürede inecek ve diğer 4'ünü de indirmiş olacak. Ama biz bunun önüne geçebilmek için ne yapıyoruz? 4 taneyi uçuruyoruz. Onların tam böyle yorulmalarına yakın 2 taneyi de çıkarıyoruz. Onların yanına katıyoruz dostlar. O 2 tane de o 4 taneye biraz ayak uyduruyorlar. 3-5 tur atıyorlar. Geliyorlar, iniyorlar. Size de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Daha güçsüz kuşlarınızı son olarak uçan ekibinin içine katarsanız uçma sürelerini azaltmamış olursunuz. Uçağımız geliyor. Evet, uçağımız da geçtikten sonra şimdi diğer kameraya geçelim. Yavrularımızı çıkaralım. Sohbetimize, muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Şimdiden beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu beğeni ve yorum yapmak çok zor olmamalı. Yani o kadar kuş izliyorsunuz, ediyorsunuz. Bakıyorum 300-500 izlenme oluyor. Ama 6, 7, 8, 10 tane beğenme veya 4-5 tane yorum oluyor dostlar. Bu izleyen arkadaşları, devamlı izleyen ve devamlı yorum yapan arkadaşlara buradan ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Birkaç video sonra isimlerini de zaten tek tek sayarak o arkadaşlara ayrıca bir teşekkür videosu çekmeyi de düşünüyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuza geçelim. İyi seyirler.
Burası dostlar bizim damızlık kümesimiz. Damızlık kuşlarımız. Burada bir çift yumurtamız var. Burada bir dumanlımız var. Bir altında yumurtası var. Bakın arkada boz dumanlar var. Yumurtası var. Şurada biraz sonra daha detaylı göstereceğim. Çakmaklıyla mavimizin bir tane yavrusu var. Burada şu maviyle şu arkadaki boz kirlinin bir çift yavrusu var. Burada boz dumanlıyla mavi eşlemimizin bir tane bir çift yumurtası var dostlar. Şimdi bunlar çıksınlar dışarıya. Onlarla beraber şu an uçum için erken ama böyle biz buraya ayırdık. İki kardeş boz, bir de boz dumanlı var dostlar. Diğer kümesten buraya aldık. Bu arkadaşlar şu an uçum seviyesinde değiller. O yüzden bunlar burada kendi başlarına takılıyorlar. Şöyle suluğun da üstüne pislemişler. Suluğu çok geriye de bırakmışız. Şimdi bunları hedefe doğru sürüleyelim. Onlar da, yavrular da bunları görünce zaten gelecekler. Bakın bir tanesi çıktı. Boz. Dişi boz çıktı muhtemelen. Şimdi kardeşi erkek boz çıkacak. Evet. Erkek boz çıktı. Boz duman da biraz sonra çıkacaktır. Bunları şöyle hedefe sürelim. Hedefte biraz mineral yesinler. Taş, toprak, kum yesinler. Sonra biz bir bakalım damızlık kümesinde kimse kalmış mı?
Bunlar bir 15-20 dakika böyle vakit geçirsinler dostlar. Sonra uçuracağımız ekibi. Bakın boz, dişi bozumuz yumurtasını bırakmamış. Bakayım yumurta var değil mi altında? Evet, hala yumurtası var. Bu da dumanlımız da bırakmamış. Boz dumanlımız bırakmak üzere. Şöyle bırakalım bu arkadaşımızı. Onun da şöyle yumurtalarına bakalım. Duruyor sağlam. Burada işte mavi ve bozkirlimizin bir çift yavrusu var. Maşallahlarınızı esirgemeyin dostlar. Gerçekten de nazar var. Burada çakmaklıyla mavimizin yavrusu vardı. Burada da boz dumanların bir çift yumurtası var. Dediğim gibi bozumuz yatıyor. Dumanlımız yatıyor. Bunları çok fazla rahatsız etmeyelim. Bu arkadaşlarımız böyle birazcık taşını toprağını yesinler. Sonra bunlar kümeslere gittikten sonra 4+2 dediğim yavruyu çıkarıp uçuracağız dostlar. Diğer yavruları çıkarana kadar bunlar böyle gezecekler 10-15 dakika. Ben diğer yavruları çıkardığımda tekrar video açacağım dostlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar damızlıklarımızı gezdirdik. Gezdirdikten sonra onları yerlerini kapattık. Şimdi buradaki 4+2'yi çıkaracağız. Onları bir havalandıracağız. Kaldıracağız bir. Birkaç dakika uçacaklar. Gelecekler, yerlerine inecekler inşallah. Bir aksilik olmazsa. Şimdi şunları nasıl dışarı çıkarabilirim? Şöyle bırakayım bakayım. Evet, 4 tane attım dostlar dışarıya. Şimdi bu iki arkadaşı sonra atacağız. Bu arkadaşlar çıktı dışarıya. Bunları da böyle kaldırmadan hedefe kadar sürebilirsek bizim için bir başarı.
Şimdi birazcık daha kendilerine güveni geldiği için hedefe gitmeden de havalanıyorlar dostlar. Daha önceden havalanmıyorlardı. Hedefe kadar sürebiliyordum ben bunları. Şimdi en ufak bir ani harekette bu arkadaşlar kendiliğinden benim kaldırmamı beklemeden aynen böyle kendileri kalkıyorlar. Bakın bir tane şurada kaçak geldi. Kuşlar ondan korktu. Bakın gidiyor iki tane, üç tane hatta. Kaçak değilmiş orada. Yan tarafın uçurduğu kuşlar galiba. Neyse biz kendi kuşlarımıza bir odaklanalım. Sopamız da kırıldı. Kaçak korksun gitsin diye sopayı fırlattım havaya. Bakın bizim kuşlarımız nasıl yükselmeye başladı. Artık yükseliyorlar da. Dediğim gibi yavaş yavaş ipuçlarını veriyorlar bana. Evet, boz ve boz duman takla dönüyor. Bak maşallah. Maşallah. Bakın şu boz duman şap şap yapıp dönüyor. Arka arkaya 2-3 kere dönüyor. İşte böyle yavaş yavaş gelişimlerini izlemek bize zevk veriyor dostlar. Yavruların yanına bir tane başka kuş koydum ama baksana ne yapıyor bu yavruyu. Alayım tekrardan. Bakın şu kaçak. Kaçak değil yani, şu ileride besleyen birisi var, onun kuşu ama oradan ayrılıp bizim yavruların arasına giriyor. Yavruların aklını çelebilir. Şu an için çelmediler Allah'a şükür. Yavrular da biraz akıllandı. Yavrular şöyle uçsun, ben bunu bir şuraya koyayım.
Uçuş yükseklikleri güzel. Yavaş yavaş gezmeye de, etrafı öğrenmeye de başladılar. Bakın orada 3 tane farklı kuş olmasına rağmen gidip onların yanına girmediler. Bunlar gelişimlerini gösteriyor. Evet, bunlar şimdi yoruldu. Şimdi 4 havada artı 2 burada. Şimdi bu 2'yi açıyoruz. Hadi çıkın siz de. Çıkın, çık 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 çık. Çık. Evet, bu 2'yi de onların yanına ekledik. Ne oldu? Havada 6 kuş oldu. 3, 6. Evet. Neredeyse bozbenekli de dönecek. Bunlarla da birkaç tur atarsa yeter. Hatta bir tane elimde hazır bir kuş bekleteceğim. Herhangi bir aksilikte bırakmak için. Bakın dostlar, elime bir tane kanatsız bir kuş aldım. Herhangi bir aksilikte bunu gösterip kuşlarımızı indireceğiz. Hatta bunu şöyle bir hedefe bırakayım. Bunlar da bunu görürse direkt hedefe gelip inebilirler. Bu aşamadan sonra artık hani buraya inmeyi öğrendikleri için yavaş yavaş artık hedefe doğru inmelerini sağlayacağız. Sağlamaya çalışacağız. Birkaç kere de üst üste böyle, yavrucuğum nereye geliyorsun ya? Birkaç kere de üst üste hedefe indirirsek bunları. Evet, hedefe bir kuş bıraktım, gördünüz. Şimdi kuşlarımız da onun yanına inerse birkaç kere de böyle. Evet, onun yanına inmediler. Hemen hedefe.
Çıkın hedefte ne var arkadaşlar? Bunlar hedefte korkuyor bir şeyden ama neyden korkuyor tam anlamadım. Bakın hedefte az da olsa yem de var. İner inmez yemi de buldular. Yapmaya çalıştığımız şey bu. Şimdi artık bundan sonraki durumlarda kuşlarımızı bahçeye değil hedefe indirmeye çalışacağız. Hani bir tane kanatsız kuşla bugün olmadı ama yarın olacaktır. Yarın öbür gün işte iki tane üç tane kuş çıkarırsam olur. Evet dostlar, bugünkü videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlar için teşekkür ederim. Yani yorum bile yapmıyorsanız en azından beğeni yapın dostlar. Hani çok zor olmasa gerek. Orada like işareti böyle bir el işareti var. Onu tıklıyorsunuz. O like demek oluyor. Videoyu beğendiğinizi gösteriyor. Bu da bizim açımızdan faydalı oluyor. Daha fazla insana ulaşmamızı sağlıyor. Daha fazla insan bizi tanıyor. İşte öğrenmek istediği bir şey varsa ve o öğrenmek istediği şey de bizim kanalımızda varsa ona yardımcı olmuş oluyoruz dostlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın, dostça kalın.